<laughs> Teknosa'ya mı girdik? Ne var ki burada? Bize göre bir şey yok ki burada. Bize göre bir şey yok, gel. Anneciğim gel, başka bir yere gidelim. Burası eğlenceli değil bizim için. Gel hadi. Ben gidiyorum, görüşürüz. Bay bay. Gittim ben. Koşturdu, oynadı, uyudu benim meleğim. Ben de şimdi tavuk dünyasına geldim. Benim vazgeçilmezim bir köri. Burada yok sanırım. <laughs> Onu sipariş verdim. Güneş uyurken ben de karnımı doyurayım bari. Sonra gezmeye devam. Vazgeçilmez lezzetim geldi. Tavuk dünyasına geldiğim zaman tek yediğim şey bir köri. Yemeğimi yedim. Şimdi Özsüt'e geldim. Burada da bir kahvemi içeceğim. Güneş hala uyuyor. Ben de fırsatları değerlendireyim dedim. Fırsattan istifade. Bu arada şunu anladım ki biz Çatalca'ya gittiğimizde gerçekten çok bocalayacağız. Çatalca'da bizim hiç böyle bir imkanımız yok. Ee, yaklaşık bir haftadır İstanbul'dayız. Yürüme mesafesinde A V M'ye geliyoruz. Ee, burada özlediğimiz e, hayatı yaşıyoruz. Özlediğimiz hayattan kastımız nedir?
Ee, mesela Çatalca'da alışveriş merkezi yok. Çatalca'da Özsüt yok, Mado yok, sinema yok, Starbucks yok, kahve dünyası yok, Burger King, McDonald's hiçbir şey yok. Ee, insan iki yıldır biz Çatalca'dayız. Yani otuz beş yıldır alışkın olduğu hayatı bir anda e, silip tamamen organik, tamamen doğa içinde yaşamak gerçekten e, bazı alışkanlıkları özlemeye, yanlış da konuşmak istemiyorum. Kelimelerimi de seçerek konuşuyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Ama özle, yani yaşadığınız bazı alışkanlıkları özlüyorsunuz. Ee, elinin tersiyle imkanlarını itip minimalist bir hayat yaşamak isteyenler için söylüyorum bunu. Ee, şehir hayatından uzaklaşmak hepimizin hayaliydi. Biz o hayali gerçekleştirdik. Ama o hayalin içinde bunlar yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yani e, vizyona bir film girdiğinde e, hadi kalk gidelim şu filmi izleyelim diyemiyorsun çünkü sinema yok. E, biz iyi kötü bir tiyatroya giderdik. Yani altı ayda bir bile olsa, üç ayda bir bile olsa tiyatro yok. E, yazları havuza giderdik. E, Fenerbahçe Spor Kulübü'ne giderdim genelde, oraya giderdim ya da Bostancı Spolyum'da e, üyelik alır oraya giderdim. Ama Çatalca'da böyle bir şey yok. E, yani işte plaj çantamı hazırlayayım da günübirlik havuza gideyim geleyim, böyle bir şey yok. Çatalca'da havuz yok. E, yeni açıldı, sadece çocuklara ait ve e, o da eğitim amaçlı, yüzmeyi öğreniyorlar çocuklar. Yani e, gideyim de yüzeyim de biraz kendime geleyim, serinleyeyim, öyle bir şey yok. E, yani tabii bu, ben bunu Çatalca için söylüyorum. Sizin e, gideceğiniz bölgeye de bağlı. E, eğitim biraz daha bizim buralara göre eğitim biraz daha düşük olduğunu düşünüyorum duyduğum arkadaşlarımdan. Yani ben tabii şu anda çocuğum benim okula gitmediği için birebir e, okullara teşekkür ederim. Birebir okulları ile bir şey diyemem ama e, komşularımdan, arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla eğitim düzeyi e, bayağı düşük. E, hastane, sadece bir tane hastane var ama o da her bölüme bakmıyor. E, yoğun bir şey olduğunda direkt Silivri'ye gönderiyor. Yani büyük hastaneye gönderiyor. Ufak tefek işlemleri yapıyor. E, ama acil bir durum olduğunda, yani ciddi bir şey olduğunda ilgilenmiyor. Şöyle bir kahveyi e, Çatalca'da bulmam çok zor oluyor. E, yani demem o ki İstanbul'da yaşıyorsanız, e, büyük şehrin bazı şeylerine alıştıysanız eğer, e, köy hayatı, organik hayat e, biraz zor olabiliyor. E, çok iyi düşünün. Bir kere arabasız hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani e, yokuş aşağı çarşıya iniyorum, çok rahat iniyorum ama çıkarken e, çok zorlanıyorum. Daha yeni yeni minibüs kullanmaya başladım. Önümüzde Covid vardı. Minibüse binmeye çekiniyordum yani. Korkuyordum. Bir de tıklım tıklım kalabalıkta istemiyordum yani bebek arabası, bebek çantası, kucağımda güneş falan. Hala bile e, çok istemiyorum ama burada e, arabasız birçok şeyi yapabiliyorum. Hazır buradayken, şu anki düşüncelerim de buyken sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bana çok soru soru çok soru geliyordu. Ee, yani İstanbul'dan nasıl ani bir kararla çıkıp Çatalca'ya gittim? Hani alışabildin mi falan? Evet alıştım. Çatalca'yı çok seviyorum ama bu hayatı da özlemişim yani, ne yalan söyleyeyim. Aklınızın bir köşesinde bulunsun efendim. Kızım uyurken şu muhteşem kahvemin keyfini çıkartmak istiyorum. Görüşürüz. Böceği, böceğim, şekerim, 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 ballardan, ballardan, canlardan, canlardan. yedinci aydan başlayıp on sekizinci ayda pik yapan bir e, duygu yoğunluğu varmış bebeklerde. E, ayrılık korkusu, terk edilme korkusu ve bu dönemde bebekler annelerine e, çok çok daha fazla e, bağlanırlarmış. E, geceleri sık uyanmalarının sebebi, öğle uykularından ara ara uyanmalarının sebebi de buymuş. Annem beni bırakıp gidecek korkusu yaşarmış, endişesi yaşarmış. Güneş biraz önce çok güzel uyuyordu, uyandı, mıkırdandı ve şu anda kucağıma aldım, tekrar uyudu. Büyük bir ihtimal bu e, yoğun duygu geçişi hala devam ediyor. E, nasıl bir güven oluşturabilirim onunla? E, Güneş onu bırakmayacağımı nasıl, bırakmayacağıma nasıl ikna olur? Bilmiyorum. Ama bu süreci ilk okuduğumda, ben de internet araştırmalarında fark etmiştim. İlk okuduğumda çok üzüldüm. Yani meğersem çocuğum bu yüzden uyanıyormuş geceleri. Hani diyordum ya, güneş hiç uyumuyor. Güneş geceleri çok uyanıyor. Sebebi buymuş yani. Onu bırakıp gideceğim zannediyor. Asla böyle bir şey olmadı. Asla ben yani pazara bile koşa koşa gidiyorum, geliyorum biliyorsunuz. Bugüne kadar onu hiçbir yere bırakıp da gitmedi. Gitmem.
Canım yavrum, canım. Canım yavrum. Rahat edecek, sen böyle uyu. Allah'ım evlatlarımızın acısını göstermesin. Hiçbir anneye, hiçbir anneye. Onlar bizim hazinemiz, servetimiz, mucizemiz. İçimizde büyüttük biz onu. İçimizde, her hücresini içimizde büyüttük. O yüzden anneler için evlatları çok başkadır. Babalar silebilir, babalar sinirlenebilir, babalar terk edebilir. Ama anneler asla. Çünkü kanımızla, canımızla dokuz ay taşıdık. Kanımızı verdik, canımızı verdik. Doğurduk, ömrümüzü veriyoruz. O yüzden derler ya, cennet annelerin ayakları altında. Çok doğru. Yıldırım da yoldaymış, o da geliyormuş. İşi bitmiş, o slime yapacaktı. O yüzden gitmişti. İşim bitti, geliyorum dedi. Canım. Canım. Canım kızım. Durum bu. Görüşürüz birazdan.
beş yüz
Ne zaman Türkiye geliyor ya? O demiştim biz Temmuz'da mı? Niye geliyor? Abi klasik ya. Ben
<laughs> <laughs> Güneşim uyandı. Güneşim uyuyana, uyuyana kadar, doğru söyledim evet. Yemeğimi yedim, kahvemi içtim. Mağazaları gezdim ve güneş uyandı. Ah, böyle biraz önce söyledim mi bilmiyorum. Hem Instagram'da konuşuyorum hem YouTube'da konuştuğum için ha nerede, ha, kime ne söylediğimi hatırlamıyorum ama tekrar edeyim. E, yedi aydan başlayıp on sekizinci ayda pik yapan bir duygu değişim hormonu varmış bebeklerde. E, ayrılık kaygısı, terk edilme korkusu. E, o yüzden böyle sık sık uyanırlarmış. E, annem burada mı, annem beni bıraktı gitti mi moduna girerlermiş. Güneş de şu anda o modda. on sekizinci ayımızdayız ve pik yapmış durumda. E, hep kucak, kucağımda olmak istiyor. Hep benimle birlikte olmak istiyor. O yüzden böyle sık sık uyanıyor. Ee, yine uyandı ve kucak istedi. Allah'tan şöyle kangurumu hep yanımda taşıyorum. Çünkü güneşe e, kollarım ağrıyor. Böyle tek elimle taşıyamıyorum. Bu moddayız. Böyle bebek arabamızı sürüyoruz. Güneş ana kucağında. Hem alışverişimi yapıyorum hem e, güneşimin isteği oluyor. O anne kokusuyla takılıyor, geziyor. E, şimdi Macro Center'dayım. Bir şeyler bakayım. Ağzımız burnumuz kurudu. Güneşim de belki susamıştır. Hani şöyle e, sabit bir yerde oturup bir şeyler içmektense şuradan böyle bir şeyler alıp da geze geze yiyelim içelim dedik. E, babamız aradı. Ben dedi hiç oraya girmeyeyim dedi. Siz dedi kapıdan alayım dedi. Ben de dedim ki iyi madem güneş de zaten uyandı. Öyle yaparız dedim. Durum bu. Şimdi reyon reyon geziyorum. Ne alsam acaba diye bakıyorum. Güneşimin halleri bu şekilde. <laughs> Sallanıyoruz bebeğimle. Oh. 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 Çok güzel değil mi? Oh. Oh. Şimdi baba geliyor biliyor musun? Baba. Babası gelecek kızımın. Babası bizi alacak, götürecek. Oo. Oo. Güzel mi? Ay çok güzel. Hoppala. Hoppala. Oh. Oo. Oo.
Can can fıstık. Şu görmüş olduğunuz poşet yüz dört lira biliyor musunuz? Gerçekten şaka gibi. Bakar mısınız? İçinde ne var? Rulo kat var. Kurabiye var. Çorba. Diş fırçası. Kola. Kurabiye iki tane. Ha, şu dondurma, o kurabiye. Yani bakar mısınız? Şu yüz dört lira. Yani çok tuhaf. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. <laughs> Gerçekten yani yaşayamayacağız artık. Artık herhalde nefes alamayacağız. Yani şu torba eskiden yirmi lira otuz lira bir şeydi yani. Şimdi yüz dört lira. Kasada yüz dört lira deyince şok geçirdim. Yani televizyonun karşısında otururken çayımızın yanına bir kurabiye yiyemeyeceğiz artık. Bir dondurma kaşıklayamayacağız. <laughs> O durumdayız. Yazık. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Durum vahim.